Çocuklar siz o topları ne yapıyorsunuz? Bunun içine mi atıyorsunuz Batman arabasının içine? O köpek balıklarının topuydu ama. Aa, aa, hepsi döküldü. Bence bunlar çok böyle olmayacak bir oyun. Ben size bir oyuncak getirdim. Bence bununla oynayın. Çok güzel bir oyuncak. Böyle siz de topları etrafa yaymamış olursunuz. Size o yüzden oyuncak aldım. At oyuncağı. Fatih Selim otur. Otur Yusuf'un yanına. Şimdi atın bak burada saçları var ya, bunları tarayacağız biliyor musun Yusuf? Çok güzel. Ve bak ben sana ne göstereceğim bak. Gördün mü? Ses çıkarıyor. Bakar mısınız? Atımız çok güzel. Böyle duruyor. Dur bakayım ayağını şöyle yapabiliyor mu? Ayağını şöyle tutamıyor Yusuf. Aa düşüyor. Fatih Selim düşüyor bu. Aa, konuşuyor ama düşüyor Yusuf. Ayağını indiremiyor. Nasıl bir atmış bu, ben anlamadım.
Anne böyle tutarak götürüyor.
Öyle olmaz. Öyle olur mu? Ayakta durması lazım. Bakayım bir daha dene, ayakta tut, durabilecek mi? Ay bu at hasta mı olmuş acaba? Yusuf hasta olmuş bu at. Olamaz. Orada da onun kaşığı var. Onunla tarıyoruz atın saçlarını. Aramızda çıktı atımızın. Anneciğim bunun adı pony mi acaba? Biraz da Fatih Selim tarasın mı Yusuf saçlarını? Kuyruğunu bir de. Ya çok güzel bir atmış bu ya. Ne kadar eğlenceli. Fatih Selim saçlarını da tara. Kendi saçlarını da tara. Bak. <laughs>
Ve
Sen de tara Yusuf, tara Yusuf saçlarını. <laughs> Kaşlarını tara Yusuf, kaşlarını.
ve
Bakayım. Bak bana. Bana bak. <laughs>
ve
Sen neresini tarayacaksın Fatih Selim?
fufu baba
Kuyruğunu mu tarayacaksın? Biraz da Fatih Selim kuyruğunu tarasın hadi.
azıcık banttan.
Azıcık Yusuf tarasın, sonra da Yusuf Fatih Selim azıcık kuyruğunu tarasın. Çok eğlenceliymiş.
Aha!
Fatih Selim başına vursun.
Oha düdüt!
Düdüt mü var orada? Bak şunu şöyle yap.
Düdüt!
Yok olmuyor olmuyor. İstediğin kadar uğraş olmuyor. Bak böyle kafasına vuruyorsun. Böyle kafasını böyle yapıyorsun. Konuşuyor. Sadece o kadar. Böyle. Sadece bu kadar yapabiliyor. Öyle ayakta duramayan atı biz ne yapalım yani? Değil mi Yusuf? Niye böyle yapmışlar? Ayakta duramayan at yapmışlar.
Fufu be!
Bir de biraz da o tarasın. Anneciğim biraz da Fatih Selim tarasın. Sırayla çünkü. Sen de tara teyzeciğim, bak saçları çok karışmış ya. Heh, kuyruğunu mu tarayacaksın? Birazcık da kuyruğunu tarasın Fatih Selim. Ay atımız çok güzelmiş ya. Sadece ayakta duramadığı için o biraz zor oluyor ama çok güzelmiş atımız. Ne yapıyorsunuz atı? <laughs> Batman arabasının içine mi koyuyorsunuz? O atın orada ne işi var? Öyle değil, öyle değil. Şöyle koy bari gezintiye çıkmış olsun. Heh. <laughs> Kapanmıyor ama. <laughs> At kendi yürüyemediği için, ayağı böyle bozuk olduğu için mecbur arabayla yürüyecek. Ne yapalım? Mecbur. Öyle yürümesi lazım. Ne yapacaksın Yusuf? Aa, atı nereye koyuyor? Oraya sığmaz ki o çocuğum, oraya sığmaz. Aa, böyle bir şey olamaz ya. İnanmıyorum. Çöp arabasının içinde. Atı çöpe mi attın yoksa? <gasps> Hayır, at çöpe atılmaz. Çok güzel bir at o. Batman arabasının içine koyalım, yürüyüşe çıksın bari. Ah, sen ne getiriyorsun? Fatih Selim de bir şey getir. Bu da bir çöp arabası.
Allah.
Ne var orada? Aa, tekeri mi bozulmuş onun?
Hı hı.
Ay olamaz.
Siz, siz,
Tekeri kırık. Ama gidebiliyor. Tekeri kırık da olsa gidebiliyor bence. Bir sıkıntısı yok. Sürebiliyorsunuz onu. Çok güzel.
kafası, kafası içinde kaldı.
Hemen çıkar onu. Hemen çıkar. Bu arabayla bununla yürüyüşe çıksın. Bununla yürüyüşe çıksın. Buna bindir bence.
Ama kapı aç, hayır.
Kapağı yok mu?
Yok.
Yok, evet, onun kapağı yok.
O zaman bu,
Evet, bu atla biz oyun oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bu kapı var.
Yeni videolarda görüşürüz.
Bu kapı var.
Bay bay. Fatih Selim bay bay.
Bye. Bye bye.
<laughs> Bir daha öpücük at, göremedim. <laughs> Bay bay.